Galatasaray şampiyon. Trendyol 2024-2025 Süper Lig futbol sezonunda Galatasaray bitime 2 hafta kala şampiyonluğunu ilan etti. Galatasaray 36. hafta maçında Kayserispor galibiyetiyle şampiyonluğunu ilan ederken en yakın rakibi Fenerbahçe bir sezonu daha şampiyonluk hasretiyle 2. sırada kapattı. Galatasaray böylelikle lig tarihinde 25. şampiyonluğunu ilan ederken formasına 5. yıldızı takmaya da hak kazandı. Son iki haftaya girerken en yakın rakibi Fenerbahçe'ye 8 puan fark atan Galatasaray'ın şampiyonluğu Manavgatlı taraftarı da sokağa dökmeye yetti. Manavgat Belediyespor şampiyon olmuşçasına sevinen taraftarların coşkusu görülmeye değerdi. Galatasaraylı taraftarlar ellerindeki bayraklarla Manavgat'ın ana caddelerinde dolaşırken uzun konvoylarla şehirde tur atıp meşaleler yaktı. Taşkınlıklara karşı güvenlik önlemlerini alan Manavgat Emniyeti, önleyici tedbirlerle Manavgatlı'dan yine tam not almayı başardı. Gezgin Adam Dergisi ve Manavgat Gerçek Gazetesi olarak Galatasaray'ın 25. şampiyonluğunu kutlarız.